Bunu devamlı kullanırsam hani kullanacağım da daha sonra azıcık sonra Mart'lara doğru yaparım dedim. Bizim bahçe işlerimiz bitmez ki, hava güzel oldu mu. Şimdi ben gidersem Ahmet abin gidecek. Ben dükkana gidersem.
Hmm.
Artık baskıyı nasıl oturtturursan öyle oluyor. Başka şansın olmaz. Biraz fazla girince bunu başka tarafa kaydıracağım. Yeşili. Şu yaprak biraz şey oldu ama. Eskiden fırça falan bilinirdi. Böyle verilmiş. Biz de böyle yapıyoruz. Öyle fırçayla olmuyor bu. Biz öyle biliyoruz. Ol, olurdur belki de. Dantel tığları kırılınca çomak yaparsın. Karşı mahallede şeyin sinek kovanlarını sokuya bir otururlardı o insanla. Biz karşı mahalleye okumaya giderdik. Her, herkes yapardı yani. Yanmayan yoktu bu kaşığı. Tamam mı?
Dur bir dakika.
İlk aşama bu. Bunu hazır köylerimizden alırız. Ağaç işini köylerde yaparlar. Birkaç köyümüz var. Ondan sonra baskısıydı, dolgusu. İnce işçiliğine başlıyoruz. İşçiliğini yaparız biz bunun ince işini. En sonra da bu kaşık yağından yağlanır. Yağlan. Vernik değil bu. Çünkü vernik bu satılmaz. Bu kaşığı yapan yağını kendi hazırlar. Hazır alıp da bir yerde satılmayan bir şey. Çam sakızı, dağlarda olan çam sakızıyla olduğu için kendin hazırlarsın. Bunu da hazırlamasını bilebilirsen. Bunu da yapmak da pek kolay olmuyor tabii. Ayşe Atabey, Taraklı doğumluyum, altmış yaşındayım, bir oğlum var. Çocuk yaşımızdan beri bu işle uğraşıyoruz, yapıyoruz kaşıkçılığı. Yaptığımızın zamandan, anneannelerimizden, işte annemizden, babamızdan kaldı baskılar bile şimdi. Onları bile ben elimde altın gibi tutuyorum, kaybetmeyeyim diye. Tutup ama bunu ölmemesini istediğim için devam ettiriyorum. Kaşığıyla önce zımparasını, baskısını yapıyoruz. Yeşilini, kırmızısını, yaldız da yaparız. Yalnız bu yağlama işi güneşte, yazın olur. Kıştan hazırlarsın, yazın yağlarsın. Yani yeşilini yap, kırmızıyla üç yüz beş yüz kaşık olur. Bir kişi yapabilir yani, eli alışkın olduğu için. Yani senede biz yüz bin kaşık yapardık Murat. Şimdi, eskiden Türkiye'nin her tarafında bunlarla yemek yenirdi. Ama şimdi artık demir kaşıkla yiyorlar ama eskiden hep bunlarla yemek yenirdi. E, Bolu taraflarının panayırlarına giderlerdi babamlar filan. Hep yani üç beş kişi bir araba bulur. Hiçbir tane kaşık da geri gelmezdi. Çünkü hala da o taraflar biliyor bunu. Benim dükkanım var, dükkanda satıyor.
Ne kadara satıyorsunuz?
on lira. Yüzde yetmişi bununla geç, bunu yapardı. Gerideki hemen hemen yüzde otuz da onlara çalışırdı. Yüzde yüz yani bu Taraklı'nın geçim kaynağı çok büyüktü o zamanlar işte. Düğünlerde, sünnetlerde yer sofraları olur. Hep onlarda olurdu. Yani hep bunlarla yemek yenirdi. Ve bilenler de geliyor oluyor yani. Ama bazı da hediye olarak da şey yaptıranlar da var, sipariş olarak da. Böyle düğünlerde, sünnet şeylerinde falan böyle misafirlerine hediye vermek için onu öyle de yaptıranlar oluyor. Yani yaptık mı hoş şey, rahatlıyor. Şimdi böyle bu kaşığı yaptım da bir böyle içime ferahlık geliyor.
Stres
Tabii, evet. <laughs>